Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta uçan kule savaşları yapacağız. Evet, görmüş olduğunuz gibi karşıda onun feneri var, obsidiyenle kaplı ve benim fenerim var.
Oo.
Birbirimizin fenerini kırmaya çalışacağız.
Evet.
Hazır mısın?
Hazırım. Sen yenilmeye hazır mısın?
Evet, yenmeye hazırım ben, yenilmeye değil. Başlıyoruz. Şimdi eşyalarımızdan lazım olanları alacağız.
Olamaz be.
Kürek, tamam. Şimdi blok da alalım bir. Oo, bayağı blok var be. Evet, başlıyoruz. O daha oradaymış. Şimdi şuraya yol yapabiliriz aslında. Evet arkadaşlar, bu arada on beş dakikayı geçerse kıramazsak yine ilk ölen kaybediyor.
Oo.
O orada. Aha, ekran döndü. Oo.
İşte bu. Bir tane vurdum. Zırhlarını giymedin mi be?
Aha, aynen, biz zırhlarımızı giymeyi unuttuk biz.
Keşke hatırlatmasaydım.
Bir dakika, zırhlar giyelim. Yemeği de almayı unuttuk ama.
Oo.
Aşağı inmemiz lazım ölmedi. Evet, yemeklerimizi alalım. Elimize bir şunu alalım. Bir de şunu alalım. Tamam.
Yeneceğim. Olamaz be. Orada
Of, fena vurduk.
cama demir delik açmış.
Şu elmadan yiyelim be. Çok hızlı acıkıyoruz biz. Şöyle şuraları kapatmaya başladık artık.
Oo.
Tamam. Sadece şurası açık olacak. Bu sayede ne yapacağız? Uf, karnımız yine acıkmış arkadaşlar. Çok fena acıkıyoruz.
Olamaz be. Ben de açtım.
<gasps> Aşağı düşüyorduk. Tamam, aldık oradan. Evet, saldırmaya başlayabilirsin istiyorsan. Aynen, ben oklarımı boş yere harcamayacağım. Şimdi şuradan şöyle. Oo! Ay be.
Olamaz be. Aşağı düşürüyordum neredeyse.
Aynen, aşağı <laughs> düşmemek için şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Yoksa biz aşağı düşeceğiz. Oradan beni nasıl görüyorsun sen?
Oo, düştüm be.
Aynen aşağı düştü. Çok iyi. Yemek yememiz çok engel oluyor arkadaşlar. Şuradan girebiliriz aslında. Kapısı nerede ki bunun? Ha, kapısı oradaymış.
Oo.
Oo.
Olamaz. Olamaz.
Tamam, bıraktım. Uy, yine vurduk. Şuradan yukarı çıkarsak ne var? Açıklandık bir. Ay, son anda önümüze toprak koyduk arkadaşlar.
Olamaz be. Yine aynısı oldu.
Sizce kim kazanacak arkadaşlar? Şu an beş dakika oldu zaten. Beni göremez herhalde şu an. Oh be, görüyor musun?
Evet.
Nasıl görüyorsun be? Son anda kaçtık. Arkadaşlar karnım çok hızlı acıkıyor bu arada. Seninki acıkıyor mu?
Evet.
O acıkmıyor be bence. Aşağı düştük arkadaşlar.
İşte bu.
Aynen aşağı düştük. İyi oldu. Bloğu da alalım şuradan. Aynen birkaç blok alacağız mecburen. Şurada ok var mı? Ok da alalım. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Şuraya gidelim. Beni görüyor musun?
Hayır. Şimdi belki görebilirim. Gördüm. Oo! Yarım kalple, yarım kalple aşağı düştüm be.
Aşağı düşürdük. Arkadaşlar. Bu şans kaçmaz. Aha geldi.
Kaçar gibi geldi.
Uy! Ah be, biz de attık ama da geldim bilmiyorum.
Olamaz be. Aşağı düştüm.
O, o da aşağı düştü. Arkadaşlar şu önden de.
Olmayacak. Olamaz be. Okum bitmiş. Ok almam lazım.
Arkadaşlar o kalırken hemen geliriz. Bizim arkamıza dayanak yapmamız lazım. Set çekelim arkamıza şöyle bir. Aynen, şimdi arkamıza set çektik. Şimdi Arkadaşlar aslında şuradan şuraya da yol yapabiliriz. Bakın şurası var ya. Uf, bana bakıyor oradan. Oy.
Olamaz. Olamaz, olamaz, olamaz. İşte bu.
Ah be, öldük. Arkadaşlar eski yerimize gitmemiz lazım. Ah be, yol kapanmış ki önü. Hemen. Aa!
Olamaz. Hayır, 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 hayır. Canım çok az. Olamaz be.
Öldürdük. Arkadaşlar hemen hemen. Ah be, canımız az. Hemen yemek yiyelim, o da.
Olamaz.
Aşağı düş. Aa, ikimiz de düştük arkadaşlar. Havada öldürdük. <laughs> Havada öldürdük arkadaşlar.
<laughs> Mükemmel oldu.
Gerçekten güzel vurduk ama şu an. Uy, blok gitti önümdeki. Oy, aşağı düştük arkadaşlar be.
İşte bu.
Şansa bakar mısınız? O nereye gitti ki? Oy. Nerede? Ha, orada. Uy uy. Kılıç kılıç. Uy, kılıcı çektik son anda arkadaşlar.
Olamaz be.
Şimdi şunu bir yiyelim. Ah be, vuramadık ki. İşlemedi. Nerede o?
Olamaz.
Arkadaş. Ah be.
Olamaz.
Aşağı attık. Aha, ölmedi mi?
Öldüm be.
Ölmüş. Tamam, sıkıntı yok. Hemen.
İşte bu.
Şimdi burada görelim. Evet arkadaşlar, şu an son iki dakikamız var. Ah be.
Olamaz. <laughs> Ne havada öldürdüm.
Hayır, havada. Oo, havada öldürmüş. Uy, vurduk be. Hayır, aşağı atladık yanlışlıkla.
A few moments later.
Arkadaşlar şu an son yirmi saniye falan var. Birbirimizi öldüren kazanacak sonra.
Olamaz.
Uy. Evet arkadaşlar, şu an üç saniye. Evet, bundan sonra aha. Bundan sonra birbirini öldüren kazanacak arkadaşlar. Tabii ki de biz öldüreceğiz. İlk öldüren kazanır, hadi bakalım.
Tedbirli davranmamız lazım. Olamaz.
Uy. Tedbirli davranmamız lazım cidden. Şimdi şuru arkamızı şöyle kapatalım bir. Eğer buraya gelirse P V P atarsak aşağı düşmeyelim. Geliyor musun yoksa? Uy. Arkadaşlar.
Hayır. Olamaz.
Arkadaşlar evet, bugünün kazananı biz olduk. Evet, birbirimize fenerini kıramadık ama ben öldürdüm. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bugün de sizlerle birlikte Minecraft'ta kule savaşı yapıp birbirimizin fenerini kırmaya çalıştık. Feneri kıramayıp V S attık ve ben kazandım. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.